Sevgili yükselen teraziler, Temmuz ayını konuşuyoruz. Bakalım nasıl bir gündem var. Odağınız 10. ev. Kariyer, meslek, çalışmak, annelik, annenizin hayatı, statünüz, toplumdan geri bildirim aldığınız alanda Güneş orada. Ve 5 Temmuz'da Merkür de oraya gelecek. Artık çok yönlü, çok meşgul, çok çalışkan, belki çift meslek sahibi olma, belki toplum adına konuşma, ticaret, danışmanlık konuları çok çok gündeminizde olacak. 5 Temmuz'da Mars Boğa burcuna geçiyor. 8. evinize gelen Mars'la beraber artık başkalarının kaynaklarıyla alakalı biraz belki mücadele, efor, belki aksiyon, belki eylem alma konusu olabilir. 20 Ağustos'a kadar Mars orada olacak. Yani yazın tamamında neredeyse Mars sizin 8. evinizde olacak. Dolayısıyla psikolojinizle alakalı, en mahrem konularınızla alakalı, cinsel hayatınızla alakalı bir hareket, bir eylem ve motivasyon var. Çünkü Mars nerede? Bizim enerjimiz orada. Aynı zamanda burası ortaklı paralar, yani eşin paraları ya da sizin olmayan paralar, işte miras konuları, kredi konuları, nafaka, vergi gibi, yani cebinizden olmayan paralarla alakalı konularda da belki sorumluluk almanızı gerektirecek, belki eylem almanızı gerektirecek konular devrede olacak. Krizler olacak mı? Olacak ama belki krizlerden fırsat çıkarabileceksiniz. Çünkü belki en psikolojik konularınızla, en mahreminizle yüzleşeceksiniz ve orada cesaretle, eylemle hareket edeceksiniz. Yalnız tehlike peşinde ne olur koşmayın. Çünkü 8. ev aynı zamanda krizler ve tehlikeleri de anlatır. Hani bazen insan bile bile tehlikelerin içine de girmek isteyebiliyor. Ne olur beni hatırlayın, dikkatli olun. Bunu siz kendi psikolojik altyapınızı geliştirmek için, motivasyon için kullanın derim ben. 13 Temmuz'da bir Oğlak dolunayı var. 21 derecedeki bu dolunay sizin 4-10 hattı dediğimiz meslek, kariyer, anne, baba hattı dediğimiz alanda. Belki bir kariyerinizle alakalı bir haber, bir sonuç alacaksınız. Belki evlilikle alakalı, belki boşanmakla alakalı. Her ne oluyorsa sizin toplumun önündeki duruşunuzla alakalı bir karar, bir hasat, bir sonuç. Ya da anne babanızın hayatıyla alakalı bir nihayete eren, bir sonuçlanan bir konu olabilir. Ama orada Plüton işin içinde. Dolayısıyla orada özellikle kendi köklerinizle alakalı, babanızın evi ya da sizin kendi kurduğunuz yuvayla alakalı zaten Plüton çok büyük dönüşümler veriyor. Adeta küllerinizden yeniden doğuyorsunuz. Dolayısıyla burada bu hasat, bu karar, bu sonuç her neyse biraz güç savaşları olabilir. Biraz manipülasyon olabilir. Biraz kadın erkek konularında çatışmalar olabilir. Biraz manipülatif kadınlar karşınıza gelebilir. Ne olur dikkatli olun. Kimseyle tartışmayın, manipülasyona girmeyin, tutku, intikam döngülerine sırtınızı dönün. Ne yaparlarsa yapsınlar, geçmesini bekleyin. Çünkü burada Özellikle gizli konular, işte intikam, kin konularında böyle manipüle etmeye çalışan insanlar olacak. Çünkü 10. ev toplumun önünde bir alan. 4. evde sizin kendi köklerinizden gelen bir alan. Dolayısıyla uzak durun, temkinli olun. 19 Temmuz'da Merkür Aslan Burcu'na geliyor ve orada çok sosyal olacaksınız. Gruplar içinde belki genç insanlar, kıpır kıpır insanlar, aslan bir de yani parlayan insanlar, yaratıcı insanlar, yetenekli insanlar, belki daha gruplar içinde danışmanlık yapmak, belki ticari gruplar, eğitim grupları, çok sosyal olacaksınız. Zaten 18 Temmuz'da da Venüs Yengeç'e geçince 10. evinize kariyer ve meslekte şanslarınız çok daha güzel olacak. Orada uyum olacak, romantiklik olacak, huzur olacak. Belki iş arkadaşlarınızla, kariyerinizle alakalı konularda bir romantik ilişki de olabilir. Hani iş ortamında ya da mesleki konularda romantiklikle iş bir araya giriyor olabilir. Ama güzel olarak algılanacaksınız. Güçlü, statü sahibi ve iyi olarak algılanacaksınız. 22 Temmuz'da Güneş de Aslan'a gelince artık kim tutar sizi? Çok sosyal, ideallerinizi düşündüğünüz, geleceğinizi düşündüğünüz bir alana giriş yapacaksınız. Umutlar ve gruplar içinde doğal liderlik vasfına sahip olacaksınız. Zaten aslan çok parlamayı seven, alkış almayı seven bir enerjidir. Aman egoya dikkat, aman fazla parlamaya, fazla alkış almaya, yani bunun peşinde de çok olmayın. Sonra da kibirli, gururlu insanlar da etrafınıza gelebilir ya da siz de öyle davranıyor olabilirsiniz. Beni hatırlayın ne olur. 28 Temmuz'da burada bir yeni ay var. Aslan Burcu'ndaki yeni ay size umutlar evinizde ve gelecekle alakalı bir yenilik enerjisi verecek. Burada artık gökyüzünde ateş enerjisi çoğalacak. Çünkü Jüpiter'den de bir üçgen açısı olacak. Jüpiter zaten sizin 7. evinizde. Size ilişkilerde şans veriyor, bolluk veriyor, bereket veriyor. Belki karşınıza yabancı insanlar geliyor. Belki akademisyenler, gurular, ruhsal, spiritüel konularda yetkin insanlar geliyor, hocalar geliyor belki. Ama her ne oluyorsa ilişkilerde şanslarınız var. Ama orada ne varsa o büyüyecektir. Ne olur krizleri büyütmeyin, ne olur dramları büyütmeyin. Çünkü aslan dram sever, aslan abartı sever. Biraz böyle coşkuyu fazla verip kendinizde yıpratmayın. Daha canlı hissedeceksiniz, daha yaratıcı hissedeceksiniz. Ama abartıya, güvene, fazla cesarete de ne olur dikkat edin. Ve ayı da Uranüs Kuzey Ay düğümü ve Mars kavuşumuyla kapatıyoruz. Bu da sizin 8. evinizde. Dolayısıyla orada cinsellik temalarının çok ön plana çıkabileceğini düşünüyorum. En mahrem konularınızla belki daha yüzleşeceksiniz. Orada size erkeklerden çok büyük destek gelecek. Bunlar sıra dışı erkekler, bunlar zaman ötesinde erkekler. Size destekler gelecek. Belki para konularında size destekler gelecek. Başkalarının konularıyla alakalı, paralarıyla alakalı. Orada sürprizler var. Fazla özgürlüğe dikkat edin ne olur. Mahreminizi, psikolojinizi paylaşırken hani bağımsız olmak adına dikkatsiz ve umursamaz davranışlara ne olur dikkat edin. Uranüs orada sizi özgürleştiriyor ama hani o asilik enerjisine de dikkat edin. Mistik konular çok devrede olacak. Çok büyük bir cesaret gelecek. Dediğim gibi cinsellik teması çok daha yoğun yaşanacak. Ve ama orada ne olur tehlikeli, krizli konulara karşı lütfen lütfen temkinli olun. Beni hatırlayın. Umarım çok güzel bir ay geçirirsiniz. Sevgiler.